Herkese selamlar arkadaşlar. Duraklama dönemi 4. videoyla karşınızdayız. En son isyanlardan bahsetmiştik. Şimdi ıslahatların özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. 17. yüzyılda ıslahatlar neden başarısız oldu ya da ne gibi sonuçlar alındı, bundan bahsedeceğiz. Batı örnek alınmadı. Batı örnek alınsaydı belki duraklama daha az olurdu, daha az kayıp olunabilirdi. O yüzden yozlaşma dönemi deniyor. Şahıslara bağlı kalındı. Yani halkın içine inilmedi. Detaylı bir araştırma yapılmadı. Padişah dedi ki yapacağım yapacağım. Yani halka danış olmadı. Bunu açıklamaya çalışmış. Baskı var, şiddet var. Böyle olunca da tepki toplandı. Yani olayları baskısız, şiddetsiz çözülmesi daha iyi olur diye düşünülmedi herhalde. Ya da bilmiyorum, o dönemde yani neler hissettiğini bilemeyiz. Nasıl olduğunu bilemeyiz. Şartlar çok farklı. O yüzden şimdiyle kıyaslamamız bence gereksiz ve saçmalık olur diye düşünüyorum. 17. yüzyıl neresi, 2020 neresi? Ama baskı şiddet yoluyla yapıldığı için başarısız olunmuş. Yine sorunun nedenleriyle ilgili ilgilenilmedi. Yani sorunun köküne inilmedi. Sorun neymiş? Şuymuş. Bakılmadı. Sorun olur olmaz. Öyle olunca da ister istemez ıslahatlar başarısız oldu. Islahatçılara. İşte bizim için duraklama dönemi buradan başlıyor. Çalışan arkadaşlar buradan başlıyor. 17. yüzyıl ıslahatçılarından başlıyor. O 6 kişiyi biliyor ama siyasiliği bilmiyor. Bilmeyince de soru gidiyor. Arkadaşlar her zaman bu ıslahatçılardan gelmez. Tamam, bazıları o 12 padişahın içinde var ama öncü soru gelirse yapamazsınız, sıkıntı. Bazı arkadaşlar duraklama döneminden başlıyor. Yükselme nerede? Yok. Kurtuluş nerede? Kuruluş dönemi nerede? Yok. Öyle olunca tarih sıkıntı oluyor. Arkadaşlar baştan başlamanızı tavsiye ederim. Hani baştakileri yüzeysel geçebilirsiniz. Ben şimdi duraklamaya geçtim ama duraklamayı bilmem için yükselmeyi bilmem lazım. Yükselmeyi bilmem için de kuruluşu bilmem lazım ki öncekileri neden sonuç sırasıyla bu şekilde getireyim. Ben mesela Viyana'yı ikinci kez kuşatmışım. İlk kuşatmayı kim yaptı? Nereden bileceğim? Yani ilkini bilmezsem ikinciyi zaten anlayamam. O yüzden lütfen dikkat edelim. Şifre tokmak. Bunu da sağ olsun düşünmüşler, taşınmışlar. Tokmak diye şifre yapmışlar. İşte bizim başlangıç noktamız tokmak. Tokmaktan başlıyoruz. Öncesi yok.
Birinci olarak Tarhuncu Ahmet Paşa. Tarhuncu bütçesini bilinen modern ve denk bütçe hazırlamış. Yani Tarhuncu Ahmet Paşa bütçe hazırlamış kısacası. Modern bütçeymiş. Denk bütçeyi hazırlamış. Bu da Tarhuncu Ahmet Paşa 4. Mehmet'in sadrazamıdır. Bakın arkadaşlar yine yol 4. Mehmet'e çıktı. O yüzden 4. Mehmet önemlidir diye boşuna söylemiyorum. Boşuna 5-6 defa tekrar etmiyorum. Oradan izleyenler için de yani ya hep tekrar ediyor dediğinizi duyar gibiyim ama boşuna tekrar etmiyorum. Çünkü 4. Mehmet önemli. Bütün yol 4. Mehmet'e çıkıyor. Zaten söyledik. İsraf önlemeye çalışmış. Maliyeci olduğu için zaten maliyeyi düzeltmeye çalıştı arkadaşlar. Ama idam ettiriliyor. Sonu pek parlak değil. Dedim ya hani pek çözülemedi. Yani bir şeyler yapmaya çalışmış. İkinci olarak 2. Osman, yani o. Genç Osman derler. Farisi mahlasıyla da karşımıza çıkmaktadır. Osmanlı tarihinde ilk defa ıslahat yapan Osmanlı padişahıdır. Genç Osman, 2. Osman çok önemlidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Maliyeyi düzeltmiştir arkadaşlar. Bakın Tarhuncu Ahmet Paşa'dan düzeltmişti. Yine 2. Osman, Genç Osman da düzeltiyor. Harem dışından evlilik yapmıştır. Çok önemlidir. Sosyal alanda yapılan ilk ıslahat olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani harem dışından evlilik yapmış. Bu da daha sonra kendisi için hiç iyi olmamış. Çünkü Şeyhülislam'ın kızıyla evleniyor. Şeyhülislam'ın kızıyla evlenince ona diyor ki Şeyhülislam'ı, babanı görevinden alacağım diyor. Babası da gidip kızı da gidip babasına söylüyor. Böyle böyle diyor. Ondan sonra 2. Osman'ı öldürüyorlar. Bu da 2. Osman, Osman Bey'in sonu oluyor. Yani önceden harem içinden evleniyorlardı. Devşirmelerden veya harem içinden. Ama Genç Osman gerçekten çok yönlü bir padişah, ıslahatçı. O yüzden çok önemlidir. Bu bölümün bence en önemli padişahlarından biridir. 4. Mehmet gibi 2. Osman da önemlidir. Sosyal alanda yapılan bir ıslahattır. Şeyhülislam'ın kızıyla evleniyor. Rivayete göre söylüyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru yanlış. Ben okuduğum, bildiğim yeri anlatmaya çalışıyorum. Yani sonu buradan geliyor. Şeyhülislam'ın kızıyla evlendiği için diyor ki babanı görevden alacağım. Böyle böyle yapacağım. Kız da saf gidiyor. Babasına anlatıyor. Eşim böyle böyle yapacakmış. Padişahımız böyle böyle yapacakmış. Ha, iyi bakalım falan diyor. Ben ona gösteririm der gibi gidip Yeniçerilerle artık işbirliği yaparak görevin öldürmesine sebep oluyorlar arkadaşlar. Bu da değişik, acıklı bir olay.
Yeniçeri Ocağı'nı da kaldırmaya düşünmüştür. Bakın bunu da söylüyor. Diyor ki Yeniçeri Ocağı'nı da kaldıracağım. Şeyhülislam'ı da ortadan kaldıracağım. Yani ben çok yönlü düşünüyor yani. O yüzden uygulayamıyor çünkü yanlış hatırlamıyorsam 4 yıl 1618, bakayım da 1622 şuradan. Evet, 1618-1622 yılları arasında karşımıza çıkmaktadır. Yine başkenti Anadolu'ya taşımayı düşünmüştür. Bu da önemlidir. Bakın arkadaşlar, Genç Osman kaç madde oldu? Hep önemli. Hep yaptıkları şeyler düzgün, yani bölümle alakalı şeyler. Islahat yapıyor. Diyor ki ben diyor ıslahat yapacağım. Maliye sıkıntılı. Sosyal alanda yapılan bir değişiklik, yani farklı bir şey yapıyor. Yeniçeri sıkıntılı olduğunu biliyor. İstanbul işte merkezin Yeniçeri isyanlarının olduğunu biliyor. Başkent İstanbul'da sıkıntı var diyor. Ben diyor ortaya koyarsam diyor Anadolu'ya, Kayseri olur, Ankara olur, Konya olur işte. Böyle yaparsam daha iyi olurum düşüncesi var artık. O anki düşüncesini tabii tam bilemeyiz. Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtlamıştır. Bakın böyle böyle kısıtlıyor. Bu dönemde de Avrupa'da 30 yıl savaşları başlıyor. 1618-1648 yıllarında 100 yıl, 30 yıl, 7 yıl savaşlarını bir önceki bölümde bahsetmiştik. Umarım bunu söyledikten sonra hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Kuyucu Murat Paşa'ya geçmeden Osman'ı bir tekrar edelim. Dediğim gibi ıslahat yapıyor. Sosyal alanda yapılan ilk ıslahat, Yeniçeri Ocağı, başkenti kaldırmayı düşünmüş arkadaşlar. Önemlidir. Lütfen dikkat edelim. Kuyucu Murat Paşa ile ilgili 1. Ahmet'in sadrazamıdır. Celal isyanlarını bastırmıştır. Bu da sadece bilmem gereken bu. 4. Murat önemlidir. Bağdat Fatih Muradi mahlasını yazmıştır. İlk kez Şeyhülislam'ı idam ettiren kişidir. Önemlidir. Koçu Bey ve Katip Çelebi risalelerini, yani risale nedir arkadaşlar? Rapor sunmuştur. Demiştir ki Koçu Bey ve Katip Çelebi gelin artık sıkıntılar ne, sorun ne bir çözelim. Bana bir rapor sunun. O rapor olarak Risale ismini vermişlerdir arkadaşlar. Yani çok fazla detay yok. İdam ettirmesi önemli. Bizim için İran savaşlarında Bağdat aldığı için Bağdat Fatihi, Kasr-ı Şirin Antlaşması'nı hatırlayın. Iraken seferlerini hatırlayın. Bir de Muradi mahlası var. Çıkabilir. Şeyhülislam'ı idam ettirmiş. Risale'yi bilmem yeterli. 1. Ahmet ise Ekber'i Erşet, en büyük ve en akıllı sistemi padişah olsun diye getiren kişidir. Allahu Ekber büyük, Erşet'te reşit olan kişiydi arkadaşlar. Buradan aklımıza gelsin. Bahti mahlasıyla da karşımıza çıkmıştır. Mahlaslar da soru olarak gelebilir. Geldi. O yüzden parantez içinde vermeye çalışıyorum. Umarım akılda kalır arkadaşlar. 1. Ahmet'te söyleyeceğim budur. Benim için burada köprüler dönemi de önemlidir. 1656 1683 yılında 4. Mehmet dönemine karşımıza çıkıyor. 4. Mehmet'e Mehmet Paşa, Köprülü Mehmet Paşa bakıyor herkes ölüyor. İşte 2. Osman ölmüş, o ölmüş, bu ölmüş. Diyor ki benim şartlarım var. Şartları sürerek sadrazamlığı kabul ediyor. Yoksa diyor ben diyor benim de kellem gidecek diyor. Uyanıklık yapıyor orada. Düzeltiyor maliyeyi de. Ben diyor düzeltirim diyor. Yeniçeri'yi düzeltiyor. Bozcaada ve Çanakkale adalarında saldırıyı kontrol altına alıyor. Gerçekten önemli işler yapıyor Köprülü Mehmet Paşa. Ve Fazıl Paşa ise, Köprülü Fazıl Paşa 25 sene sonra Girit'i alıyor arkadaşlar. 25 sene sonra, bu da yine önemlidir bizim için. Çünkü Girit'in alınması 4. Mehmet döneminde ama asıl fetheden kişi Köprülü Fazıl Paşa'dır. 25 sene sonra Girit alınmıştır arkadaşlar. Bu da önemlidir. Notlarla bitirelim. Çünkü bunu 5. bölüme sarkıtmak hoş olmaz. 4. Mehmet'te bilmem gereken Avcı Mehmet ismiyle karşıma çıkar. Vakayı Vakvaye olayı Avcı Mehmet döneminde gerçekleşiyor. En küçük yaşta tahta çıkan padişahtır. Yani 6 yaşında tahta çıkmıştır. Ve 3 tane sadrazam var, az önce söyledik. Yaklaşık 39 yıl tahtta kalmıştır. O yüzden önemlidir arkadaşlar. 4. Mehmet. Ordunun başına sefere gitmeyen padişah ise 2. Selim'dir. 2. Selim diyor ki ben ordunun başına sefere gitmiyorum diyor. Gitmiyor. Bu padişah da 2. Selim'dir. Sancağa çıkan son padişah da 3. Mehmet'tir arkadaşlar. Osmanlı tarihinde sancak sistemine ilk kez çıkan ise 1. Murat'tır. Sancak sistemini yasalaştıran ise padişah 2. Mehmet'tir. Fatih Sultan Mehmet'tir. Ordunun başında ise sefere son çıkan padişah ise 2. Mustafa'dır arkadaşlar. Burayı bir tekrar edelim. Konumuzu bitirelim. Bundan sonraki bölümümüz gerileme dönemi olacak. 4. Mehmet Avcı Mehmet olarak çıkıyor. Vakayı Vakvayı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu olay yaşanıyor. En küçük yaşta da tahta çıkan padişahtır. 6 yaşında çıkmıştır. Yine ordunun başında sefere gitmeyen padişah 2. Selim'dir. Sancağa çıkan son padişah ise 3. Mehmet'tir. Osmanlı Devleti'nde sancak sistemini ilk kez 1. Murat getirmiştir. Sancak sistemi yasalaştıran ise padişah 2. Mehmet'tir. Ordunun başında sefere çıkan ise son padişah 2. Mustafa'dır. Yani ordunun başında 2. Mustafa çıkıyor.
2. Mustafa ne zaman vardı? Hemen bakalım. 1695-1700 yılları, 703 yılları arasında çıkmıştır sefere. Sonrana kadar çıkmamıştır. Bu dönemde gerileme dönemine sebep oluyor. 1695-1703 yılları arasında ise Karlofça Antlaşması yine 2. Mustafa dönemine denk gelmiştir arkadaşlar. Hoşça kalın. 4 bölümde bitirdik. Sorularda görüşmek üzere. Daha sonra gerileme dönemiyle tekrar karşınıza çıkacağız. Umarım faydalı olmuştur. Şifrelerle yine işinizi kolaylaştırmaya çalıştık arkadaşlar. Herkes artık sorularda hepsini yaparsa biz de mutlu oluruz. Hoşça kalın.